Erdem Koç'un iki tane sorusu var. İlk sorusu, evlilik konusu neden önemli? Fizikselliğin maneviyatta önemi yok demiştiniz.
Eğer maneviyat çalışmayacaksınız evlenmeyin. <laughs> Ama önermiyorum. Önermiyorum. Tamam mı? Eğer maneviyat çalışmayacaksınız. Ben çalışmasaydım ben de evlenmezdim. Tamam. Ama maneviyat çalışıyor iseniz kesinlikle bir erkek için önemli. Elbette baskı yapmıyoruz. Kesinlikle kimseye birisine evleneceksin, evleneceksin demiyoruz. Ama insanın büyümesi açısından, olgunlaşması açısından, sorumluluk hissetmesi açısından ve esasen manevi yolda da kalabilmesi açısından bu tür şeyler son derece önemli. Yoksa evlenmeden erkek dediğiniz şey 40 yaşında da olsa küçük bir çocuk gibi. Yani oradan oraya koşar. Ciddi bir şey, ciddi bir hayatı yok yani. Boşa geçmiş bir hayat. O yüzden maneviyatta maneviyatı çocuklarınızdan bile öğrenebilirsiniz. Çocuklarınızdan maneviyatı öğrenebilirsiniz. Maneviyatta nasıl çalışmam gerektiğini ben çocuklarımdan çok öğrenerek uyguluyorum. Hala.
Gözlemleyerek mi onların büyüyüşünü?
Evet, evet tabii ki. Mesela hiç durmuyor. Hasta da olsa durmuyor. Ben de hasta da olsam durmuyorum beni tanıyorsanız. Ama hasta da olsam <laughs> çalışmadayım. Niye? Bu çocukların doğasında var. Bir şeyi istediği zaman durmuyor çocuk. Ve bu çok doğasıyla yapıyor bunu. Bu çok güzel bir izlenim insan için. Bir şeyi istiyorsa gözü bir şey görmüyor. Yani yorgunluktan yığılana kadar devam ediyor. Ve çok hoş bir davranış gözlemlemek o tür şeyleri. Nasıl bir şeyi istediği zaman yapamadığı zaman sizi çekiyor, sürüklüyor sürekli. Yardım istiyor. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, yapamadım baba şunu kaldır, şuraya getir, bunu getir sürekli. İstediğini elde edene kadar durmuyor. Beni çekiştiriyor sürekli ya da eşimi çekiştiriyor. Hadi bana yardım edin, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. İnsan maneviyatta da öyle. Bir şeyleri yapamadığını, düzeltemediğini görüyor ve sürekli Yaradan'a dönmek zorunda hissediyor kendisi. Tıpkı bir çocuk gibi. O yüzden görüyoruz ki Yaradan'la aramızdaki bağ, Yaradan'la aramızdaki böyle bir ilişki gerçekten şey gibi, bir babanın çocuğuyla ilişkisi gibi ya da bir annenin çocuğuyla ilişkisi gibi ve o çocuk gerçekten bir de maneviyatı çalıştıkça çocukta kusur göremiyorsun. O kadar doğasıyla yapıyor ki bunu, böyle bir alma arzusu var karşında. Ve maneviyatta çalıştığın, o doğadan gördüğün tüm kanunların onda işleyişini gördüğün zaman o kadar güzel bir anlam veriyorsun ki çocuk senin için bambaşka bir şey olmaya başlıyor. Ondan çok şey öğreniyorsun. Ben çocuklarımdan Çok şey öğrendim. Kızımdan da, oğlumdan da. O yüzden tavsiye ederim.
O zaman seyircilerimizden anne ve baba, ebeveyn olanlar maneviyat çalışmasında çok ileride olurlar.
Çok, aynen. Tabii çok büyük izlenim alırlar. Bir de çocuğa yaklaşımınız da değişir. Ona karşı sabrınız farklı olur, ona yaklaşımınız farklı olur, ona anlayışınız farklı olur, onunla konuşmanız farklı olur. Çünkü doğasını anlamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla onun doğasını anladıkça onun doğasına göre yaklaşım ayarlamaya çalışıyorsunuz. Nerede sınırlamanız gerektiğini, nerede kızmanız gerektiğini, nerede desteklemeniz gerektiğini, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Maneviyatı çalışan birisi çocuğuna olan yaklaşımı, nasıl diyeyim, böyle hasbelkader davranmıyor ya da kafasına göre davranmıyor. Çocuğa farklı bir bakış açısı var.